Süremizi açtığımız için bir diğer konuya geçelim.
Bitirdik mi? Tamam.
Entegreden bahsedeceğiz.
<laughs> Ya çok komik bir şehirde yaşıyoruz biz.
Evet. Kastamonu markası Kastamonu'ya neden küs diye bir soru yönelttik. Gerçekten niçin küsler anlayamıyoruz.
Kastamonu'ya küsler mi?
Bilemiyorum. Sen nasıl yorumlarsın?
Bence Kastamonu'ya küs falan değiller. Kastamonu kimsenin umurunda değil.
Umrunda değil. Evet.
Bak bu şehrin ismini kullan. Biraz önce bak programın başında iş adamlarından bahsettim.
Evet.
Kocaman kocaman Kastamonlu iş adamlarından, sanayicilerden bahsettik. Kastamonu ismini kullanarak kendilerine alan açıyorlar.
Evet. Bu şehrin ekmeğini yiyorlar.
Kastamonu tabii ki her türlü ekmeğini yiyorlar.
Havasını soluyorlar.
Ama Kastamonu, ya Kastamonu Entegre, Kastamonu Entegre yani ne kadar önemsiyor? Kazandığı para dışında Kastamonu ile alakalı nesi var? Kastamonu'da fabrika kurmuş, Kastamonu Entegre demiş. Bunun dışında burayı yönetenlerin şehirle olan ilgisi, alakası, aidiyeti ne kadar ki? Buranın sahibiyle bizim siyasetçilerimizin, siyasilerimizin, bizim önde gelen insanlarımızın muhabbeti, diyaloğu ne kadar ki bu adam Kastamonu'ya, Kastamonu Spor'a yardım etsin. Yani Kastamonu Spor'a diyoruz ki Kocaeli'ye yardım etti. Yani bu şehre hakaret etmek ya. Yani bak bir şehre hakaret etmek için yapılabilecek şeylerden birisi bu. Hakaret etmek için çıkıp böyle küfretmeye, bağırmaya, çağırmaya gerek yok. Bu bir hakaret yani. Bu şehirde, bu şehrin nasıl mamul ham maddesiyle para kazanıp bu şehirde her yani bir spor futbol takımı var. Kaç yıldır bir kişinin sırtında Cengiz Bey, yani Cengiz Aygün, Aygün ailesi varını yoğunu oraya koydu ya. 30 milyon dolar para harcadım, yine olsa yine harcarım diyor. Şimdi takım sıkıntıda, mali sıkıntısı var vesaire. Kastamonu Entegre'nin umurunda mı değil. Gitmiş Kocaeli'ye yapmış. Ve bu şehir yine sessiz. Bu gazeteciler, bu gazeteler olmasa bundan da kimsenin haberi olmayacak. Şimdi diyoruz ki niye yapsın yani? Bunu duyduktan sonra ya bu şehrin siyasetçisi işte genel kurul, geçen yapılan ertelenen genel kuruldan öncesinde çıktı yani bir toplantıda ya ben bir şey yapamam diye bu şehrin milletvekili dedi bunu ya. Bu adam bunu derken Kastamonu Entegre ne yani?
Gerçi bu konuda sana hak veriyorum.
Herkes bir şeyler yapabiliriz derken şehrin milletvekili ya, yani biz stat falan istiyoruz ya. Bence boşuna konuşuyoruz. Havanda su dövüyoruz biz. Her konuda havanda su dövüyoruz. Her konuda havanda su dövüyoruz. Ya biz burada konuşuyoruz. Herkes bildiğini okuyor. Herkes gönlünün yattığını yapıyor. Kimsenin umurunda değil. Bu şehre yapılacak hiçbir şey kimsenin umurunda değil. Umurunda olup mücadele eden herkese de deli muamelesi yapıyorlar. Ayhan Kömeç diye bir adam var. Romon grubun sahibi. Adam ya bir senedir neredeyse gümrük müdürlüğünü Kastamonu'ya getireceğim diye adam bireysel çabasıyla uğraşıyor. Ticaret odası umrunda değil. Ve biz bu ticaret odası başkanını tekrar ticaret odası başkanı yapacağız yani. Maslak'ta bir sürü problem var. Maslak bir türlü maslak olamıyor. Her ay para topluyorlar ama Maslak'ın başkanı tekrar Maslak'ın başkanı oluyor. Üyelerine gidiyoruz, mikrofon uzatıyoruz. Ya biz konuşmayacağız diyorlar. Bizim bir sıkıntımız yok diyor. Ne bekliyoruz biz? Hakikaten yani sen düşünmüyor musun?
Evet evet.
Bizim beklentimiz çok fazla değil mi ya? Biz burada oturalım, feryat edelim. Yani bu şey Kastamonu Entegre'nin sadece Kastamonu, bir de fabrikası var. Birçok yerde de fabrikası var. Bu şehrin iş adamları, bir sürü iş adamı var. Kastamonu'ya ne yapmışlar?
Doğru.
Kastamonu Spor'a ne yapmışlar?
Doğru.
Kastamonu eğitimine ne yapmışlar? Allah razı olsun.
Sağlığına ne yapmışlar?
Severiz sevmeyiz. Hüseyin Üster'in bir okulu var. Allah razı olsun. İşte Barutçuoğlu'ların, yani onlar da buralı değil. Onların bir okulu var. İşte camisi olanlar. Bunların dışında Kastamonu'da hakikaten Kastamonu ekmeğini yiyen, Kastamonu'nun suyunu içen, Kastamonu'dan para kazanan, Kastamonulu olduğu için itibar sahibi olan, Kastamonu ismini koymadan itibarı olmayan insanlar Kastamonu'ya ne yapmış ki? Yani şimdi entegreden biz ne bekliyoruz? Ben sitem ediyorum yani entegreden beklemeyelim diye demiyorum. Umarım beni yanlış anlamıyorsunuzdur. Entegre bunu yapıyorsa biz bu halde olduğumuz için yapıyor diyorum. Bu şehrin siyasetçisi bu halde olduğu için yapıyor. Bu şehrin işte bürokrasisi, bu şehrin iş adamları böyle olduğu için yapıyor. Yapamaz kimse ya. Şimdi düşünsene, Sivas'ta olacak, Kastamonu, Sivas entegre olacak. Sivas Spor'u bırakacak da Kastamonu'ya yatırım yapacak.
Evet.
Yardım edecek Kastamonu Spor'a. Yani Böyle bir şey düşünebiliyor musun? Ya da Kayserili bir firma Kayseri'de kazanacak parayı işte Kayseri Spor'a değil de başka bir ilin takımına sponsor olacak. Var mı böyle bir şey? Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün mü yani? Bu şehirde mümkün. Biz bu şehirde bunu da gördük, daha çok şey görürüz.
Kastamonu adını taşıyan bir şirket Kastamonu'nun takımına bu kadar uzak durabilir mi? Benim de aklım bunu almıyor. Mahir Ökçün'den bir yorumumuz daha var. Sakarya ile Kastamonu'yu kıyaslamadım. Burada yaşayan da insan, orada yaşayan da. Buradakilerden fazla vergi alınmıyor ama yatırım yapılıyor <laughs> demiş. Çok doğru.
Doğru yani. Doğru.
Kesinlikle katılıyorum. Yani oradakiler fazla vergi mi veriyor da yatırım gidiyor yani.
Yani
Doğru, çok doğru. Hepimiz aynı vergiyi veriyoruz ama ne yazık ki eşit oranda devlet imkanlarından yararlanamıyoruz ne yazık ki.
evet.